Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün size bu soğuk havalarda şifa deposu bir çorba tarifiyle geldim. Griplerin, hastalıkların çok olduğu bir gündeyiz. Bu çorbayla evelallah şifa bulacağız arkadaşlarım. Buyurun geçelim yapılışına. Öncelikle bu çorbamız dört kişiliktir. dört tane baget tavuğum var. üç tane patatesim var. üç tane havuç kullandım. Bir tanesini rendeledim. Şimdi tenceremi ocağa aldım ve üzerine sıvı yağ ilave ediyorum. Ardından tavuklarımı yıkadım, derilerini ayırdım. Tavuklarımı biraz bunda mühürleyeceğim, soteleyeceğim. Hafif rengi dönene kadar yüksek ateşte ön pişirme işlemi yapacağım. Tavuklarım hazır. Aldım tavuklarımı. Bir tane orta boy soğanım vardı. Soğanımı ince küp küp doğradım ve onu aynı yağın üzerine aldığım tavukların üzerine ilave ediyorum. Soğanın da kavrulurken üzerine yemeğin tuzunu atıyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Ekstra tuz ilave etmeyeceğim. Ve tuzla soğanlarım bir güzel karamelize oluyor. Bir parça da tereyağı ilave ediyorum. İki diş de sarımsak kullandım. Sarısa-, sarımsakları dilerseniz rendeleyin. Ben doğradım. Sarımsakları da soğanımla bir güzel kavuruyorum. Sıra geldi havuçlarıma. Havuçlarımı ilave ediyorum. Onu da güzelce kavuracağım. Havuçlarımı normal klasik şekilde doğruyorum. Çok ince doğramayalım ki çorbamızın içinde havuçlar erimesin.
Çorbamız gayet doyurucu ve besleyici bir çorba. İnanın hastalıkta, e, gripte, nezlede çok güzel gelen, hem içimi çok kolay, rahat bir çorba, hazmı kolay hem de şifa veren bir çorba. Mutlaka bugünlerde denemenizi tavsiye ederim. Patateslerimi de çok ufak doğramıyorum. İri iri doğruyorum çünkü çok çabuk patatesler pişiyor ve eriyor. Şimdi soğan karışımının üstüne doğradığım havuçlarımı ilave ediyorum. Bu karışımın üzerine bir çay kaşığı dolusu zerdeçal ilave ettim. Sıra geldi patateslerime. Onları da yemeğimin içine ilave ettim. Biraz da patatesimle beraber kavuracağım. Bakın zerdeçal şimdiden rengini vermeye başladı. Patatesler sapsarı oldu bile. Evet, bu kadar kavurma işlemi yeter. Sıra geldi tavuklarıma. Tavuklarımı da bu karışıma ilave ediyorum. Birkaç tur çevirdikten sonra kaynamış olan suyumu ilave ediyorum. Çok aşırı su vermeyelim çünkü yemeğimizi orta ateşte bir yarım saat yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Daha fazla pişirirsek patateslerimiz erir, tavuklarımız dağılabilir. yirmi beş otuz dakika yeterli geliyor. Tam kıvamında lokum gibi pişmiş oluyor. Şimdi ağzını kapatıyorum ve ocağımın altını biraz kısıp bu şekilde pişiriyorum. Bakın renginin güzelliğine.
Evet değerli arkadaşlar, benim yemeğim servise hazır, pişti. Son hali bu şekilde. Ne çok sulu ne de e, katı. Tam bir şifa çorbası oldu. Sunumumu da bu şekilde yaptım. Üzerine ben biberle yağ kızdırıp döktüm. Siz acı sevmiyorsanız pul biber yerine toz biberle de yapabilirsiniz. Bir tarifim daha burada sonuna geldim arkadaşlarım. Bu kış ayında bu sıcacık çorbayı yapıp içmeyi hepinize tavsiye ederim arkadaşlarım. Kanalıma destek ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.